Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün evi için mobilya alışverişi yapmak isteyenlere kendimce bazı önerilerde bulunmak istiyorum. Çok fazla renklere ve zevklere göre değişebilecek şeylere girmemeye çalışacağım. O topa girmemeye çalışacağım. İlk önce koltuklardan başlayalım. En fazla zorlandığımız kısım açıkçası koltuktu. Bizim evlilik öncesinde evimiz belliydi. Lojmanda kalacaktık. Birkaç ay öncesinden belli olduğu için de, yani ev belli olduğu için daha erkenden alışveriş yapabilmeye başlamıştık. O yüzden olabildiğince yaydık, yaya yaya yaptık ve süreçten olduğun, olabildiğince keyif aldık açıkçası. İkimizin de ilgisi olduğu için çok keyif alarak bir ev alışverişi yapmıştık açıkçası. Ve gezmediğimiz, dolaşmadığımız hiçbir mobilyacı neredeyse kalmamıştır. Yani şehirler arası dolaştık, öyle söyleyebilirim. Koltukta da zorlandık. Çünkü ikimizin de istediği şeyler vardı. En son ortak noktada buluşabildiğimiz, bulabildiğimiz ikimizin de içine sinen bu koltuklar vardı. Göstereyim. Bu Alfemo'nun bir koltuk modeli. Hala da satışta var. Geçenlerde kontrol etmiştim, bakmıştım. Şu şekilde. Minderlerin kılıfları çıkıp yıkanabiliyor ama alt taraf sabit. Koltuk seçerken neye dikkat etmemiz gerekir derseniz, bence artık bu devirde hayatımıza robot süpürgeler girdiği için ilk başta yerden yüksekliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Hayatımızı kolaylaştırması için yani. Robot süpürgenin geçebileceği bir yükseklikte olması kullanışlılığı açısından daha güzel. Onun dışında tabii ki temizliği önemli bir konu oluyor. Onun için de renk seçimine biraz dikkat edilebilir. Özellikle böyle titizseniz, sizin hayatınızı zorlaştıracaksa açık renkler pek tercih etmemekte fayda var. Çünkü temizliği daha zor. Hele bir de çocuk varsa zaten çok çok daha zor temiz tutması. Bu sefer hayatımıza koltuk örtüleri girmeye başlıyor. Yani hiç onları yaşamamak için temizliği kolay bir kumaş ve renk seçmekte fayda var. Yine aynı şekilde mesela şu yastık kısımlarının söylediğim gibi kılıfları çıkabildiği için, fermuarlı olduğu için yıkaması çok kolay oluyor. Ama alt kısımlar tabii ki o şekilde olmuyor. Bazı koltuklarda alt kısımlar da komple çıkabiliyor, yıkanabiliyor. Onlar çok kullanışlı bence. Tabii bir de kolay çıkıp çıkmadığına da bağlı. Bazıları hani çıkıp yıkanabiliyor ama öyle zor çıkıyor ki zaten aynı eforu harcamış oluyorsunuz. Bir yıkama makinesiyle hemen hemen aynı eforda oluyor. Onun dışında kumaşı, bunun kumaşı keten bir kumaş şu şekilde. Yani bence elle silmek için pek uygun değil. Evet silinebiliyor ama şu şekilde tiftik olabiliyor. Bu arada bu koltuğun şu an yedinci yılı bitti. yedinci yılı bitti. O yüzden gayet iyi. Her tarafı sağlam. Süngerlerinde falan da bir çökme olmadı. Ben genel olarak memnunum. Ama dediğim gibi hani kumaş çok öyle elle silmeye uygun değil açıkçası. Yıkamanız gerekiyor. Ama rengi de koyu olduğu için kurtarıyor açıkçası. Çok daha kolay ıslak mendille bile silebileceğiniz kumaşlar var. Onlara bakılabilir. Ama şeye dikkat edebilirsiniz.
Yani silinebilir bir kumaş oluyor ama e, el izi bile yapabiliyor bazı koltuklar. Yani böyle dokunduğunuz zaman, oturduğunuz zaman, yaslandığınız zaman her dokunduğunuz yerde bir iz kalıyor. Bu sefer bir düzen takıntınız falan varsa, gözünüze düzgün durmasını istiyorsanız elinizle şu şekilde düzeltmeniz falan gerekebilir. Saçma bir hale gelebiliyor yani. Dağınık görünebiliyor. Sadece koltuk bile dağınık görünebiliyor. Ona bir bakılabilir, dikkat edilebilir. Onun dışında yani internetten de sipariş edilebiliyor ama şu sırt yüksekliklerine özellikle bir bakmak lazım. Bazılarının özellikle şu süngerin arkasındaki kısım çok aşağıda kalabiliyor. O yüzden e, o pek rahat olmuyor açıkçası. Yine bunun dışında kolçaklara bakılabilir. Kolçaklar sert olduğu zaman, bir ahşap bir şey olduğu zaman falan yani yatması pek keyifli olmuyor açıkçası. O yüzden kolçak kısımlarının yumuşak olmasına bakılabilir. Yine kolçak kısımlarında e, az önce de gösterdim. Böyle bardak koyabileceğiniz bir mesafe olursa o da çok kullanışlı oluyor açıkçası. Bunun dışında mekanizmalı koltuklar var. Yine misafir ağırlamak için onlar da tercih edilebiliyor. Açılıyor. Arka kısımları daha geriye gidiyor mesela, şu kısımlar mekanizmalı. Tutup arkaya atabiliyorsunuz. Onlarda şöyle bir şey var, ona dikkat etmek lazım. Şimdi evin belli olması, evin ölçülerinin belli olması gerekiyor. Koltuk böyle baktığınızda boy olarak evet aynı görünüyor ama mekanizma kısmı arka kısmı da olduğu için enine çok uzun, çok geniş olabiliyor. Ee, o enini boyunu bir hesaplamak, onu hesaba katmak lazım evin ölçülerine göre. Süngerlerini çok yumuşak tercih etmemekte fayda var. Hem oturduğunuz zaman çok daha çabuk çöküyor sürekli oturulan, kullanılan kısımlar. Hem de e, yine dağınık bir görüntü oluyor açıkçası. Pek gergin durmuyor kumaş üzerinde. O yüzden bir dağınık görüntü oluyor. Sürekli yine düzeltmeye çalışılabiliyor. Bir de koltuk takımı alırken genellikle görüyorum iki renk tercih edilebiliyor. Tamam, iki renk tercih edilebilir ama şimdi takım olarak şu şekilde alındığı zaman iki üçlü ya da üçlü ikili ve iki tane tekli. Hani iki üçlü ve iki tekli şeklinde alınıyor. Hatta mesela karşılıklı konuluyor, iki tekli de konuluyor. İki renk alındığı zaman böyle çapraz çapraz şekilde koyuluyor. Böyle bir dama tahtası görüntüsü oluyor. Ben ondan hiç hoşlanmıyorum açıkçası. Tabii hani zevklere göre değişebilir ama e, bence koltuklar iki renkli seçilecekse büyük olanlar aynı renk, belki iki berjer farklı renk seçilebilir. Yani tek bir şey böyle farklı bir renk seçilirse o bir dekor unsuru olarak görülebilir. Ama koltukların hepsi böyle birbirinden farklı farklı olduğu zaman dediğim gibi böyle dama tahtası gibi oluyor. Bu sefer eve farklı bir obje koyamıyorsunuz farklı renklerde. Bu sefer de bir renk cümbüşü olabiliyor. O yüzden yani bence koltukları sade bir renk seçip, çünkü zevkler de değişiyor. Yani birkaç seneki zevkinizin uyup uymayacağı belli değil. Ama koltuklarınız sade bir renk olursa, daha soft, nötr renkler olursa Yastıklarla, koltuk örtüleriyle renklendirebilirsiniz. O şekilde zevkiniz değiştiği zaman en azından bir renk ekleyip, farklı bir yastık, kırlent bir şey ekleyip yine e, kendi zevkinize uydurarak kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi koltuklar renkli olduğu zaman onu yapamıyorsunuz. Hep o renke, renklere mahkum kalıyorsunuz. Bence ona dikkat edilebilir. Bir de yine tabii ki evin boyutuna göre değişir, değişebilir ama benim ilk evim de oldukça küçüktü, yani doksan metrekare kadar anca vardır. Salon çok ufaktı mesela. Koltukları yan yana koymuştuk. Bu koltuklar iki tane üçlü ve boydan yatabiliyorsunuz çok rahat şekilde. Sığabiliyorsunuz. Ölçülerini de yazayım hatta. Yani geniş oldukça koltuklar. Ben iki tane üçlü tercih ettim. Bence ikili almak yerine bu şekilde iki tane üçlü almak çok daha faydalı. Bu sefer misafiriniz geldiğinde, kalabalık olduğunda falan e, yatak olarak da kullanılabiliyor. Ama ikili olduğunda, berjer olduğunda onlar tabii devre dışında kalıyor. O yüzden yani bence iki tane üçlü almakta fayda var. Yine yer varsa, müsait bir alan varsa berjer eklenebilir dediğim gibi. L koltuk da bakmıştık aslında. Normal iki tane üçlü mü alınsın, L koltuk mu alınsa daha kullanışlı olur diye. Yani açıkçası üçlü koltuklar çok daha kullanışlı oluyor L koltuklara göre. Bence bu benim fikrim. L koltuklar sanki biraz daha böyle oturma odası, televizyon odası, misafir odası tarzı yerlere açılabilir şekilde yaptığınızda çok daha kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hele ev kendinizin değilse, taşınma ihtimaliniz varsa falan L koltuk her yere uyumlu da olmayabiliyor. Yani evin salonuna göre büyüklükte L koltuk tercih etmek gerekiyor bu sefer. O da her eve uygun olmayabiliyor. Ama iki tane üçlü koltuğunuz olduğu zaman bunu her boyutta eve bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum en azından. Birkaç marka önermek gerekirse hani direkt markalardan bahsetmeyeyim ama böyle aklınıza gelen ilk iki tane bir mobilya mağazası var. Ee, en çok reklamlarda görülen falan. Ben daha önce gezmemiştim yani ev alışverişi yapmadan önce. Oraya girdiğim zaman yani eşimle birlikte şöyle girdik, dolaştık ve çıktık. Çok eski moda, böyle avantgard ve kalitesiz çirkin şeyler vardı. O yüzden o aklınıza ilk gelen iki mobilya mağazası bence hiç uygun değildi yani. Tek bir şey bile alıp çıkamamıştık oradan. Onun dışında Alfemo dediğim gibi bu koltuklar. Gerçekten Alfemo'daki çoğu mobilyayı ben çok beğenmiştim. Yine Kelebek'e bakabilirsiniz, Enza'ya bakabilirsiniz. Teleset'i duydunuz mu bilmiyorum ama Teleset gerçekten çok e, güzel eşyalar var. Benim e, gardırobum ve makyaj masası olarak kullandığım bir ayna var benim. E, o da Teleset. Şurada bir dekor aynam var. Onu da Mobilyalar kısmından bahsettiğim için onları da göstereceğim. O da Teleset. Yani gerçekten her girdiğimde farklı farklı ürünlerini çok beğeniyorum. Kuzenim geçenlerde evlendi. Dolabını çok beğendim. O da Teleset'miş mesela. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Ona bakabilirsiniz. Başka ilk etapta öyle aklıma gelen farklı markalar olmadı. Tekrar bir kontrol edip e, aklıma gelen, hoşuma giden mağazalar, markalar varsa onları açıklama kısmına yazarım. Bir bakarsınız, en azından fikir olur. Dolaştığı zaman, gördüğü zaman insanın fikirleri de değişebiliyor gerçekten. Video da biraz uzun oldu açıkçası. Ee, en iyisi tek tek bahsedeyim genel olarak ben ürünlerden. Yani çok tek tek olmasa da koltuklar biraz vakit aldı anlatması. Aa, koltuklarda bir şey, birkaç şey daha bahsedecektim. Hmm, hatırladım. Şeye dikkat edilebilir. Mesela yine koltuklarda şu minder kısımlarında düğmeler oluyor. Ee, yine temizlikle ilgili problem yaşayacağınızı düşünüyorsanız bu şekilde düğmeli tercih etmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü düğmelerin içleri de toz doluyor. Bu sefer orada ayrı bir e, süpürülmesi gereken alan ortaya çıkmış oluyor. Ona bakılabilir. Dediğim gibi bir de oturma kısmının kumaşının gergin olmasına dikkat edilebilir. Çünkü oturup kalktıkça onu düzeltmek isteyeceğinizi hiç düşünmüyorum. Bir de en son ağırlığından bahsedeyim. Ağırlığı çok kalite ölçüsü değil açıkçası. Mesela benim annemin koltukları çok hafif. Tek kolunuzla böyle kaldırıp indirirsiniz hiç efor sarf etmeden. Ama mobilyası inanılmaz kaliteli. Benim koltuklarım tam tersi ağır mesela. Böyle <laughs> diye iki kolunuzla bile zor hareket ettirirsiniz. Ama bunlar da oldukça kaliteli çıktı. Yine mobilya malzemesi ve süngerlerinin kalitesi sorgulanabilir uzun ömürlü kullanabilmek adına. Onun dışında bahsedeceğim başka bir şey yok sanırım koltukla ilgili. Umarım bir faydası olabilmiştir anlattıklarımın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda diğer mobilyalardan, televizyon ünitesi, masa, sandalyeler, konsol, onlardan bahsedeceğim. Hoşça kalın.